Teddy seni çok seviyoruz ha deyip güldü biri. Niye güldü? Bir de böyle piç gülüşü sezdim ama.
Neyle başlayacağınızı biliyorsunuz. Onunla başlamayanlar maldır.
Hangi araba?
Ne diyor lan? Hangi araba diyor?
Hangi araç?
Aa, Jugular var lan.
Ben Jugular aldım.
Mallar belli oluyor.
Aa, Jugular. Evet malım. Sana ne? Bu benim malım.
<laughs>
Cibo'ya beş yüz yatırdım.
Ben Cibo'ya beş yüz yatırdım.
Oğlum neyle başlayacağız lan?
Jugular.
Ah! Lan oğlum ne aldım?
Ne aldı? Çok merak ettim şu an.
Ben ben de ne aldım bilmiyorum.
Ayarlayamadım ki ben de. Bas.
<laughs> O ne oğlum, küçük bir arabayla var bir.
<laughs> Oğlum ben basılı tutuyordum tuşa baktım. Durdu bir anda.
Bu ne, face to face mi açtın?
Evet.
Evet. Bozar mı?
Anasını sikeyim ilk oyun ya.
Birinci gene belli baba bak en öndeyim. Sikerim oynamam maskar hile. Arabaya bak. Bu ne oğlum herkes beni geçiyor.
Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun abi ya?
<laughs>
Ya sen var ya bu oyunu kazanamayacaksın.
Ha, ya oğlum.
Sen bu oyunu kazanamayacaksın.
Ha oyunun başı ya.
<laughs>
Ha oyunun başı amına koyayım.
Ne oldu orada?
Boş ver, şey düştü, Rakmi düştü. Rakmi niye konuşmuyorsun lan?
Mikrofonum kapalıymış.
Bir tane akıllısı yok ki.
Abo, abo.
Ne yapıyorsun lan yarrak Rami?
Oğlum biz yarrağı yedik bunda ya. Bu ne yapacağız Arda burada?
Oğlum bu face to face olduğuna emin misin?
<laughs> O araydı.
Allah
Hadi git bro.
Nerede? E, aa geri mi döneceğim?
Oğlum benim araba çok iyi dönüyor. Bunu alalım oyundan oyunda da alalım bunu.
Abi geri dönüyoruz.
Oğlum face to face değil.
Face to face geri dönüyoruz.
Seçtiğimiz arabayla.
Şaka.
Hayır, ileride araba değiştiriyor. İleride araba değiştiriyor.
Ha.
Arda. Heh.
Şaka. <laughs>
Şaka.
Ah. Ya amına koyayım.
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin, amını sikeyim senin.
Ben aa ben aa lan ben çalmışım.
Ne oluyor ya?
Sound, herkes donsun, soundpad'i kapatacağım yoksa oynayamam.
Hoş geldin.
Tamam don.
Don Arda don.
Don. Dondum.
Don.
Arkandan biri geliyor, donmuyor.
Don.
Biri uçuyor.
Go.
Ya ama
<laughs>
Hayır ya, hayır ya.
Arda malı.
ben yok, ben çok temiz kalpli bir insanım. O yüzden herkese inanıyorum.
Ama gerçekten kapattım.
Ya ben onu...
Bu kim bu? Bu kim bu?
Amına kodumu Teddy, siktim senin götünü.
Götümü vurup attım. <laughs> Arabanın götüyle vurdum.
Ne oluyor lan?
Oğlum yok, ben yok et.
Abicim.
<laughs>
Birisi yolun ortasına boru düşürmüş. Kim o?
Oğlum niye böyle oldu? Kan güçlü, hoş geldin canım.
Ananı sikeyim, o ne?
Benden uçtun abi. Ya Zeynep.
Zeyno daha ilk defa gidiyor.
Ee ne oldu maskar? He?
Allah.
Hayır, hayır, hayır. Siktir git arabana bak.
<laughs> Ya oğlum ha, maskar malı düş. Ne oluyor lan?
Ben düşürdüm. <laughs> Abi çık. Şimdi bir dakika. Heh, eyvallah.
Destekliyorum abi seni.
Destekleyin beni.
Maskar yol büyük bro. Sen oradan geç ben.
Geç geç elleme geç.
Ya amına.
Allah'ın gerizekalısı. Yol kocaman yol.
Aha birinciyim. Drive by Gogo nerede? Arkadaşlar Gogo'nun şeyi mahallesinde internet çalışmasından dolayı interneti yok
Sizin amınıza koy.
Rahmi.
iki üç gündür.
Rahmi.
Ananı avradını sikeyim ya.
Zeynep ne yaptı kız?
Hocam bir dur hocam bir dur.
Hadi hadi tamam.
Allah razı olsun.
Nasıl lan?
Düşmedim tamam aldım.
Arda mal mısın beni düşürmek için düştün?
Maskar. <laughs>
Ters takla attım ya.
Maskar ben böyle kötülükler yapmam biliyorsun.
Bro ben.
Sen dur sen sen dur sen bana gözükme.
Bro.
Ha geliyorlar abi. Hadi bakayım Rami. Sen bir şöyle geç kardeşim tamam mı?
Sen de kardeşine yol ver.
Maskarım. Canımın içi.
Abi selamünaleyküm gel.
Kolay gelsin Zeyno.
Maskar. Bak geç.
<laughs>
Hadi düz git ben de
Hocam bir geçin kurban olayım.
Doğum günümde ne alacaksın?
gideyim.
Doğum günümde ne alacaksın?
Lan lan.
Tamam doğum günü hediyesi alacağım sana.
Rami geç kardeşim şöyle.
Öyle tamam geç.
Aynen.
Ah be abi.
Yarrak alacağım.
Al işte.
Oğlum seversin güzel tadı.
<laughs>
Bunlar kırabiliyor lan yürüyücü.
Ne oluyor lan? Ha. Oğlum bak bu çalılarda hep görmeden bir şeye çarpıyorum ben. Doğum günü hediyesi. <laughs> Hediye ne istersin maskarım?
Geç Zeynep geç.
<laughs>
Tamam hadi geç hadi geç.
Ne yaptın abi?
Kimi sana hediye?
Ha tamam.
Koptum ya.
Geç abi. Buyur.
<laughs>
Şöyle geçeyim. Ne?
Yarrak alırsınız.
Arkadaşlar enayinin birinden hediye aldım.
Yarrak alırsınız.
Maskar, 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 maskar.
<laughs> Ya ne?
Seni amına koydum şimdi bekle.
Hey sakin ol bak bak. Sakin. Oğlum yeni yılda küfür yok dedik dedi.
Ramican vur onu, ilk gelene vur.
Güzel.
Peşindeyim senin.
Böyle bir aracı vurmak mı?
Vur vur vur. Ne oldu yarram, düştün mü?
Rami.
Ramicim tuttum seni. Ah be yanlış.
İki
Beni attınız ama yine.
Yok lan yok, yanlış yerden vurdum.
gidin kanka.
Bu kim bu? Arda mı bu?
Allah Allah kim acaba?
Ramim sana yanlış yerden vurdum.
Heh, gel bakayım Rahmi.
Arda.
Doğarken
Ya sen bana başlamayacaktın onu.
Oğlum sen bittin.
ağladım sana.
Var ya istersen doğum gününde araba al.
<laughs>
Hiçbir şey fark etmez ya. Bittin ya sen.
Hadi iş. Allah. Tedimerto.
Hadi geç git birader.
O ne?
Allah'ını seviyorsun yürü git yanımdan. Git lan git.
<laughs>
Hayır hayır hayır. Geç. Tamam.
Onun avradını <laughs> ne oldu?
Amına koydum.
Maskar Cyber'a vur.
Arda bir şey vursana bana.
Ya maskar.
Vuruyorum kanka, dur ben de geliyorum.
Bırak beni! Ya!
<laughs> Yeni yılınız kutlu olsun chat.
Yürüsene.
Yeni yılın ilk günü insanları güldürelim, eğlendirelim dedim.
İşte böyle bir kral bu da.
Ah atamadım. Sen ne yapıyorsun ya?
Gel gel.
Ben nasıl üçüncü oldum?
Sakın düşme.
Gel gel gel.
Rami düştü mü lan?
Yo.
E Teddy düşmüş.
Ben düşmedim oğlum.
Ne yaptın maskarım?
Lan formu cibot tas mısın be?
Maskar. Sıçtım oğlum ağzına senin.
Hey arkadaşız, arkadaşız.
Sıçtım oğlum ağzına. He arkadaşız bekle.
Aha!
Yanımdan geçti görmedim.
<laughs> Ci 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 cibot tas.
Ya hacı bunu buraya niye koydunuz ya?
<chuckles>
Birader bak sen de geç ben de geçeyim. Bırak beni.
Yettim.
Senin önünü açacağım Anıl abi.
Ya Allah seni kahretmesin.
Aç önümü.
Geldi bir de aşağı kendin düştün ya.
<chuckles>
Beni de düşürdün.
Yine üçüncü oldum ama.
Baba bekliyor orada bak.
Oğlum ben
Hadi hadi.
ben hala ilk aracım. Beni bir salar mısınız?
Sen kaçıncısın maskar?
<chuckles> Maskara maskara maskara.
Sonuncu.
Tedi tedi vur vur vur.
Rami.
Dedi hayır. Dedi hayır.
Vur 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 vur. Destekliyorum seni vur.
Kendi uçtum oğlum.
Salaksın Rami, biliyorsun değil mi? Ha, ben düşmedim hani söyleyeyim diye
Senin
Aa, dedi.
şey yaptım onu.
amına koyayım ne işin var ya?
<laughs> Hediye düşürdüm ya.
<chuckles>
Zeynep anca beraber kanca beraber kardeşim.
Allah'ım yarabbim.
Sola dön Zeynep, sağa değil sol. Zeynep ikimiz alır, alırız bunu gel.
Arabanın ağırlığı baş üstünde olunca
Aldık aldık ikimiz de aldık.
Abi avradını sikeyim, benim bununla <laughs> geçmem lazım.
Bak nasıl düşmediniz?
Ben bununla
arabanın
Cyber tutun, cyber tutun ne olur.
ben bununla geçersem birinci olurum.
Durma dur.
Geçemezsem yarrağı yedik.
Bro geç.
Heh, gel gidelim.
Kanka aynı taktik aynı taktik.
Ben yine geçiyorum.
<laughs> kötülük, piçlik.
Bence burada bekleyelim. Ne diyorsun?
Yok yok gel gel aynı taktik aynı taktik gel.
Dede.
Lan gel.
Ne?
Yok.
Sus. Oğlum Teddy, barış anlaşması iki bin yirmi bire kadar.
Tamam.
Eyvallah.
Hadi yürü işine.
Ya ileride illa ki birine denk
Allah'ın rahmisi.
Geç.
gelmeyeceğim amına koyayım.
Furkan abi geç.
Geçmiyor. Siktim senin belanı Rami bekle.
Bekle geç abi.
Siktim oğlum belanı.
Başla.
Oğlum sigara öldürür bak.
Gö gözlerime baktı amına koyayım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir sigara yaktım direkt düştük.
Rami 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 ne olur ne olur ne olur.
Tutunamadı.
Heh.
O araç bana bir gelsin Rami. Seni oyundan soğutmazsam diyeyim gel.
Rami, Rami.
Arda ağla. Ağla bir de istersen Arda.
<chuckles>
Ağlıyorum ama.
Maskar kaç.
Orada saklanan kimdi?
<laughs> Ben.
Gel buraya. Amına.
Zeynep seni banladım bu yayından sonra.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Sen <laughs> bir de Oğuzhan da attı beni ya.
Ben de Rami'yi anlıyorum. Ben de Rami'yi anlıyorum.
Ben aşağı düştüm.
Selam Maskar.
Kimse eyvallahım yok.
Ya sen o araçta nasıl benden hızlısın ya?
Ben Arda'yım abi, haberin olsun. Aa.
Geç git bak, geç git, bir de fren basıyor. Rami'm sen nasıl düştün?
Ne ayağım kaydı orada sonunda.
Yarra yedik ya.
Rami! Rami! Amına kodumun Rami.
Zeynep kardeşlik hani.
Yolun böyle ortasından gel ama, tamam mı?
Vay be. Yok ben kardeşiz diye biliyordum. Baba şerefsiz o kendi de düşüyor.
Küçüğü geçirmeseniz hiç küçüğü.
Kendi de düşüyor, beni de düşürüyor. Böyle bir avellik görmedim ben ya.
Hocam yolda bir tane küçük geliyordu, onu yakalasanıza.
Geç lan Zeynep.
Yo yo.
Vallahi yakalarım onu.
Maskara düşürün, düşür düşür düşür. Komik olur.
Rami bir tane küçük geliyor.
Anlaşma yaptık abi biz onunla.
Cyber düşür, cyber düşür.
Küçük küçük onu yakala.
Komik oluyor, komik oluyor.
Vur ona vur. Rami.
Lan ne, o içimdeki kimdi?
Yok yok Rami sen tabi.
Rami çık Rami. Bana gelince vuruyorsun Rami.
Yok Rami sen.
La adam görmedi beni, görmedi.
O kadar mı küçük?
Yok yok o yalakalık yapma peşinde hacı.
Hadi.
Vallahi görmedim. İşin içinden geçtim.
<laughs>
Bu kim, beni sal. Geçeyim mi Zeynocuğum? Bırakmış.
Ben olsam ben de yapardım Rami. Hiç. Zeynep, Zeynep, gerizekalı. Oh!
Helal lan Zeyno.
Sa- hala sakinim bak ama böyle bar yüzde otuzlara falan geldi. Hala sa ama bak sakinim.
Zeyno mu? Kim o? Maskar. Maskar senin amına koyarım sana.
Allah'ın Zeynep'i.
Bak hiçbir şey söylemiyorum ya sana, tamam mı?
Bak hala geliyor yanımda.
Ben susayım sen anla yani, öyle söyleyeyim sana.
Hayır. Tamam gelecek gene.
<laughs>
Bir daha ben oradan geliyorum. Sen gül bakayım, gül. Gül bekle.
Rami'm sen geç solundan.
<laughs> Hep bir arabasıyla gidiyor ya.
Ananı sikim ne oluyor?
<laughs> Ya araba üstüme düştü.
Oğlum bana kim çarptı?
<laughs> Zeynep çarptı.
Allah sizi kahretmesin ya.
Ya hayır, maskar geliyor. Hayır ya.
Havadayken bana nasıl çarpabiliyorsunuz ya?
Fe attı piç! Aa! Bu hayır! Bu hayır!
Maskarım ne olursun canım kardeşim.
Anasını.
Ee,
Tamam özür dilerim Cyber abi, özür. Vallahi özür özür özür.
Ee, maskar maskar. Benden, ben de senden özür dilerim ama geçeyim.
Düşürsen Teddy'yi.
Piç kurusu.
Ferhat, Ferhat düşmedi.
<laughs> Vurmaya çalıştı, vuramadı. Ya ne fiyat?
Ha tamam düştü.
Tamam bekle.
Hatırlatırım sana bunu ama.
Zeynep.
Zeynep benim benim.
Bak Rami de... Sen bekle ya. Hazır. Aa burada mısın Rami?
Arkadaşlar şu amına koyduğumun arabalarını değiştirseniz artık.
Bekle.
Şu ucu sivri olanları.
Keşke değiştirebilsem bak.
Tamam.
Sürpriz.
Maskar! Üstüme geliyor. Bilerek üstüme geliyor.
<laughs> Oğlum dedi bir insanın üstüne bu kadar da gelinmez diye bir şaka yapsam.
<laughs>
Payla düş.
Avel Rahmi ya.
Birader. Seni de yakalamayayım. Bak önümden geçiyorsun gidiyorsun şu an. Bak aha yakaladım seni. <laughs> Aha seni yakaladım amına koyayım.
Hadi düş.
Double kill.
O kim? Zeynep sen misin o?
Ananı Ya.
Lavuk aşağı atladı amına koyayım. Dayanamadı korkusuna. <laughs> Arkamda bıraktı kendini aşağıya.
Abi hoş geldin.
Hoş buldum. Sen arabayla bana hiçbir şey yapamazsın.
Ya bak böyle diyorsun ya.
<chuckles>
Ya şu arabayı gözünüzü seveyim değiştirin artık.
Oo. Ne?
Dedi ilk defa aldım.
<laughs> Yat aşağı
Sus.
Arda, Arda senin götünü siktim Arda, bekle tabii.
aslan.
Sus.
Sus.
Bekle.
Ee, e, sen de git.
Arda sen niye yavaş geçtin oradan? Mal mısın Arda?
Ee, e, düşmeyeyim diye.
Ya Ramican da bu çocuk arabadan oldu.
Pardon.
Amına kodumun.
Tamam korkudan aşağı düştüm.
<laughs> Ya salak kanka bu
Korkudan aşağı düştüm.
Bitir.
çocuk.
Bitti mi?
Bitir hoca bitir.
Oğlum üstüme gelen kim?
Bip bip dedi amına.
Zeyno.
Biri geri geçiyor ya eve.
Ben de
Maskar şimdi bu saatten sonra en best takımlarmışız.
Tamam en best ikili.
Tamam.
Ramican sen de ben de öyleymişmişiz.
Doğum günü hediyesi de alacakmışmış ya maskarım ha.
<laughs>
<chuckles>
Arda emin misin?
Hadi.
Öyleymişmişiz değil mi Rami?
Yapmadım. Abi vallahi bir şey yapmadım. <laughs> Çarpmadım. Kendini atladın.
Teddy popondayım.
Gürkan abi.
Bozar mı?
Kedi?
Ya hacı siktir git şimdi, sikmeyeyim senin de götün. Sana video video yok bundan sonra. Git tek başına çek.
<laughs>
Tamam geç geç hadi geç.
Hayır hayır düşür. Maskar.
Odur.
Geçti geçti, bir şey yapamadım, bir şey yapamadım.
Feat düşür. Feat düşür.
Seni amına koyayım, ben sana bu sözünü hatırlatacağım sadece.
Ben düşürürüm abi, sıkıntı yok.
Abi üstüme kırıyorsun ya.
Arda.
Ted.
Kanka dur dur.
<laughs> Minnacık aracda üstüme kırıyor ya. Ruh hastası.
Astım bile kendimi. Yok. Hayır. A, gidiyor adam gidiyor bak bak.
Bana ne?
Gidiyorduk.
Kime geliyor?
Dur dokunma gideyim.
Piç ya
Zeynep
Dokunma gideyim.
gerçekten.
Allah'ını aş aşağı düştüm.
Birader.
Ehliyeti neden yok belli. Allah Allah ya.
<chuckles>
Chat me burada meze yapılacak ben miyim?
<chuckles>
Ananı avradını sikeyim işte ya.
Selamünaleyküm dedi. Geç hadi geç.
Beyler değişmeyin.
Ramican en yakın broymuşuz.
Daha demin attın beni.
<laughs>
<laughs>
Değişmeyin.
Ya ananı.
Arda. Arda.
Ama çık da hani an- alayım, anladın mı?
Daha demin seni ben atmadım. Ben daha demin Zeynep'e vuruyordum. Sen salak gibi düştün.
Sen de geri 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 gidiyordun, düştüm.
E tam işte Zeynep'i de atmak için.
Of!
Parti arabası almış yine.
Ben nasıl beşinci oldum ya?
F bastı! Siktim belanı. Sen benden kaç. Sen benden kaç. Sana bu playlist'i dar ettim. Dinle beni. Sana bu playlist'i dar ettim. <laughs> Bak geri geri geliyor. F bastı. Bir daha F bastı. Siktir git ya.
<laughs> Teddy hala ikinci arabada.
Hocam vallahi hiç alakam yok yok. Yok.
Ya Zeyno hem Teddy'yi düzelttin hem kendin düştün ya.
Ya bak hala F basıyor. Geliyor. Şuradan geçeyim.
Hop ben geçeyim şöyle.
Geçeyim. Geçeyim.
Kötü bir kadını sikeyim, çok kötü bir insan.
Bu playlisti geçirtirsen bir köpek ben.
O kim? Gelen kim?
Ha, hadi bakalım.
Kim bu?
Cyber.
Neler yapıyorum sana amına koyayım.
Anla abi ne olur.
Geç hadi geç, sağımdan git.
<laughs>
<laughs> Zeynep.
Zeyno.
Hocam ben sizi görmezsem siz de beni göremezsiniz.
Hadi bakalım seni bir aşağı atayım ben de. Ananı sikeyim, bu ne?
<laughs> Falan.
Bir şey olma.
Gel gel Embest doğum gel.
Hayır. Abi.
Rami Zeynep'i düşür. Rami Zeynep'i düşür.
Rami.
En, en yakın arkadaşız ya ondan.
Teş- teşekkür ederim Embes Doğum.
Harbi en iyisi.
Allah'ım düşür düşür.
Allah'ıma kitabıma en iyi git.
Salak mısın sen Arda?
Git en iyi git.
<laughs> Kanka sen Cyber'lasın, ben seninle değilim.
Git git en iyi git. <chuckles>
Görüşürüz Teddy.
Görüşeceğiz,
Küserim oyna.
<laughs> Dur abi Teddy bende.
görüşeceğiz. Bak S basıyor. Bu da S basıyor. Oğlum siktir git, sen salak mısın?
<laughs> Işıklara bak benim.
Hadi seni kardeşim.
Teddy, Teddy'yi düşür. Rami Teddy'yi düşür.
Chat.
Rami Teddy'yi düşür. Hayır.
Arda.
Ne olur ne olur ne olur ne olur. Bir dakika bekle, anlaşalım. Tamam.
Gürkan abi dur. Gürkan abi. Heh, geç.
Abi dur bir kalkamıyorum ayağım. <laughs> Kaldım.
Rami. Ben de geçeyim mi yanına? Rami. Piç kurusu bak. Şimdi hepsi geliyor üstüne.
Kaldım.
Bir yandan geçmelerine izin veriyorsun. Seni amına koyayım ya ben.
Ya abi hız almadan beni atamazsın bak, basit fizik.
Tamam teşekkür ediyorum bunu öğrettiğin için.
O ambulans sesi nereden geliyor? Beni bir alsın götürsün amına koyayım.
Allah'ım ya. <laughs> Allah'ım ya.
Ya Rabbim. Oo.
Evet.
Ya hayır. Bak ters takla attım bak abi.
Zeyno bir geçeyim be.
Evet.
Vallahi şu arabayı bir değiştireyim be.
Ya hayır. Heh. <coughs>
Ne diyorsun?
<laughs> Abi vursana bir tane, kaldım da.
Ne, ne diyorsun? Bak hala üstüme geliyorsun. <laughs>
<laughs> Ay. Ya dördüncü nasıl oldum?
Ananı sikerim.
<laughs> Kanka ne haber?
Heh.
<laughs>
Amına koydum şimdi, gel buraya.
Ay.
Gel buraya.
Abi Teddy.
Kanka Allah.
Teddy, Cyber ne oldu biliyor musun? <laughs>
Selam.
Bu ne?
<laughs>
Allah Allah abi de uçtu.
Ya hacı.
Oğlum maskar nerede?
Ay şöyle bir geç.
Arabalar.
Mas.
Buradayım.
Maskara ilerle ileride.
Beni düşürüyor biri Zeynep.
Rami M B S Bro'yuz unuttun.
Amına.
Bak.
Ya yanlışlıkla vurdum.
Ne oldu Cyber? Cyber ambulans oldu. Yok şey olmuş.
Sarı kim?
Ambulans değilim.
Dur
Ben
Teddy sen misin?
bro.
ben git git kenara
Rami artık hiç
Zeynep git.
geç geçeyim.
benim, e, hiç bro değiliz. En kötü brom sensin.
Uy.
<laughs> Bir bakalım kim geliyor.
Biri yolu kapatıyor. Kim o ya?
Ya ben yine nasıl düştüm lan? <laughs> Ah.
Abi yapmayın. Kardeş kardeş ben geçeyim. Teşekkürler.
Teddy atalım mı? Teddy atalım.
Geç kanka geç geç. Bu araba o kadar iyi dönmüyor.
Yanımdaki kim bu?
Ne oluyor abi o şu an o yolda? Ne oluyor ya?
<laughs>
Go bro go bro go bro. Abi soldan da gitsek mi?
Arda dön.
Sen devam et, sen git sen.
Maskar senin araba niye yukarıdan aşağı indi?
SWAT'a yol verin. Nani nani. Polis Emre geldi.
<clears throat>
Yalnız Zeynep rampa araç biliyorsunuz değil mi?
Hocam selamünaleyküm.
Orospu çocuğum sigara öldürür.
<laughs> Düştü gözümün önünde düştü. Zeynep. Zeynep.
Son araba bu arada geldi bitiyor.
Biri vurdu. Ne oldu? Ya Abel gerizekalı dedi. Kendi de öldü.
Yo ben yolundayım oğlum hala.
Aa.
Ah düştüm.
Hadi geliyorum.
Ananı sikeyim ya.
Allah Allah ya düştün mü?
Zeynep.
Hiç şaşırmadım.
Aynen.
Zeynep.
<clears throat> Neyse.
Ekrem İnal. Bak mal bu yazmış. Ferit abinin bir lafı var, bildin mi?
On araba Recep İvedik arabası.
Anam. Lan suyum bitmiş.
<laughs> Destekle abi.
Selamünaleyküm.
Ama öyle destekleme işte bak.
Yol kapandı beyler.
Hayır.
O rampa aracı ben olayım.
Şu yayında beğenin chat.
O rampa aracı ben bir olayım.
Sen malsın. Sen malsın Teddy.
Kazanmayacağım ya. Kazanmayacağım abi.
Beyler Rahmi birinci.
Ya yok değilim. Şaka bak.
Maskara sağdan git sağdan.
Oynayın Rahmi'yi oynayın.
Yo oynar mı?
Geçeyim bir yol versene.
Avel oynar mı?
Bir yerler yer bir yol ver ya, bir geçeyim.
Düt düt.
Allah Allah. Madem aşağı atlayacağım.
Heh heh gebersene şunu.
Yo, ayaktayım.
Geri geliyorum.
Ben değiştim. Değiştim. Whee!
Dokundu uçtum.
Maskar çok değişti.
Maskar benden sonra geldi değişti. Aa.
<laughs>
O ne Zeynep sen nereye <laughs> uçuyorsun?
Gidiyorum.
Ben nasıl düştüm?
Maskar Teddy geliyor.
Hoş geldin hocam. İyi misin?
Hadi arkana baksana.
E benim almayayım. Tamam.
<laughs>
Ya Rami tüye nasıl çarpıyor?
Zeynep Arda. Geç geç.
Dur geçeyim.
Arabam düştü amına.
<chuckles>
Oğlum Rahmi giderse bitiyor son. Rahmi'yi tutun.
Rami'nin peşinden gidiyorum.
Arkadaşlar araba zaten beş dakikada bir anca kalkıyor. Bir durun da.
Rahmi nerede?
Rami'nin Rami'nin peşinden gidiyorum.
Düşürdüm.
Dur Rami'yi ben yolda karşılayacağım.
Rami Rami'ye gidiyorum.
Ya ben son muyum?
Yoluma yoluma engeller çıkıyor. Onları da hallediyorum.
Rahmi'ye Rahmi'ye oyna Teddy.
Önümdeki kim?
Rami'ye oynuyorum zaten.
<laughs> Arda sallıyor ya.
Ha?
Allah!
Ya rampa arabası zıplatır bana, nasıl vurdun beni, geri ittin ya.
Ananın amına.
Ben Rahmi'ye gidiyorum, döndüm.
Arkasından geliyorum ben de.
Doğarken ağladı insan.
Ya vuramadım.
Rahmi kaçtı benden, kaçtı Rahmi.
Ay sonunda <laughs> sonunda düştüm.
Rami benden de atladı aşağıya. Sizin Allah belanızı vermesin. Ben üçüncüydüm. Ne ara altıncı oldum ya?
Gel lan Teddy.
Ne ara altıncı oldum ya?
Arda bir dur.
Abi, abi dur geçeyim.
Geç.
Hmm.
Geç. Heh.
Şunu düşür artık
Tamam.
Zeynep sen
lan. <laughs> Patladı lan.
Arabam patladı.
patlatırım tabii. Ha, hey. <laughs>
Oha!
F B I aracı dedik, F B I aracı patladı.
Harbiden. Artık hiçbir şeye güvencim kalmadı.
Maskarım ben geleyim mi? Dost bak sana ellemedim o küçük arabayken hatırla.
Abi arkandan Teddy geliyor. Arkandan Teddy. Dur dur dur. Arkandan Teddy geliyor. Onu alacaktım.
Ananı sikeyim.
Dokundum.
Hayır.
Yanlışlıkla.
Çok iyi, çok iyi Cyber dostum.
Bekle.
Arda önümü açmışsın, ben geçmişim.
Sağından geçiyorum. Sen arkamda mısın?
Ben seni saldım, ben seni saldım, ben seni saldım.
Abi arkamda Rami.
Salarsam bir daha böyle olurum.
Sen beni, sen beni salmadın maske Zeynep.
<laughs>
<coughs> Beyler Rahmi geliyor, Rahmi geliyor, Rahmi geliyor.
Doğru.
Tamam.
Ay Teddy!
Düşürdük, düşürdük.
Amına koydum. Rami'ni var yatırdım Rami'yi.
Cyber birinci, Cyber'a fokus.
Amına koyayım ne oldu?
Hadi işine.
Eyvallah aslanım. İyi oldu bu hareketin.
Sen beni salmış mıydın Zeynep? He?
Dedi o
Mal Teddy.
Rami,
Salmış mıydın?
değil o değil.
Rami, Rami.
Ya
Kusura bakmıyorsun değil mi?
Nasıl ikinciyim lan?
hatırlamıyorum da Zeynep.
<laughs> Seni sana ne oldu lan?
Bir şey yok yine.
Uçuyor havada.
Bana bir şeyler oluyor. Baba döndü arkasına geliyor bak. Seni amına koyayım.
Bitiriyorum.
Geliyor geliyor, arkana bak arkana bak, kimi kimi. Şşş. Heh, nasıl vurayım önden?
Bana vurdu, vursana.
Bu ne, Torus da geliyor. Tuşladı.
Zeynep.
Kanka yok, bende refleks sıfır.
Hala F basıyor. Amına koyduğumun.
Hadi hadi bitirin bitirin.
<laughs>
Zeynep, Zeynep.
Ben birinci oldum ha.
Ne?
Chat.
Arkadaşısın.
Yine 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 yeniden çocuk birinci. Yayın tekrarı katılı özel arkadaşlar.
<laughs> Ya Teddy.
Artık biliyorsunuz bunu.
Ne oldu lan, bir şey uçtu.
Yok yok bir şey yok, iyiyim ben. Yok yok kötüyüm.
Ez çerez.
Geliyor şey geliyor, Rahmi geliyor.
Ne oldu lan? Ne oldu? Yarrak seni. Geçemiyor musun?
Ya Teddy sonuncusun amına koyayım hala.
He? Dur dur!
Oy! Oy!
<laughs> Let's go lan. Let's go lan.
Maskar Teddy'yi sikti.
Ne oldu lan?
Ar- arkadaşlar Teddy'nin dünyasına hoş geldiniz.
Ayı.
<laughs> Şu an Teddy'nin beyninin içindeyiz gördüğünüz
Ne diyorsun?
Rami ne yaptın?
gibi.
Bitirdi kanka, ne ne yaptı?
Ha bitirmiş.
Şu an Teddy'nin beyninin içindeyiz.
Ben de iyi F bir G'dim.
O küçük beyniyle.
Ben oynamıyorum.
Maskar bir yıldır ağlamıyor ha.
<chuckles>
Bunu yaptın mı?
Teddy'nin küçük beyni.
<laughs> Maskar geçti.
Gördüğünüz gibi.
Sen ne yapıyorsun? Hala burada bekliyor ya.
Ya siyah ekran kaldım ya. Teddy malını atacaktım.
Bitirin bitirin hadi.
Dokunma dur, ben gidiyorum gidiyorum, dokunma git.
Ne diyorsun?
Git git.
Gittim tamam.
Belanı.
Vın.
Arda üçüncü mü olacak?
İnşallah.
Üçüncülük için kıyasıya mücadele sürüyor ama unutmayın birinciler dışında kimse hatırlamaz. İkinci kim oldu ben hatırlamıyorum.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
<laughs> Ya ya egoist deli ya.
Birinci kim oldu? Ah benmişim.
CyberRulz T V.
Ya Teddy sen ne mal adamsın.
O ki <laughs> o kim?
Ya sen ne mal adamsın ya.
O kim?
Araba altı çarpı altı olmasa
Salak amına koyayım ya.
altı çarpı altı.
<laughs> Yok, otuz altı çarpı otuz altı.
otuz altı. Anladım.
Teddy harbi malsın.
Benim drift'i gördün mü?
Şu öndeki elemanı bir yakalayayım ya ben.
Abi playlist'te parkur var mı bilmiyorum ki. Yoktur herhalde. Değil mi?
Ramim selamünaleyküm Ardam.
Ben öldüm ama. Ve bitti.
Öyle jipin de önüne gelme yani gerçek hayatta falan da olsa.
Ben Zeynep.
O maskar gidiyor üçüncülüğe.
Yok diyeceğim.
Teddy'yi sikti.
Oy!
Evet.
Teddy sikti.
Teddy'nin üstünden de at. Teddy'nin
Eee Zeynep.
Geçti üstünden
içinden geçtim.
Dön dön gel gel.
gitti ya rampa.
E bitiriyor maskar. Yoksa tek kimse yok.
Önümde kim var?
Allah'ım.
E ben bitirdim.
Kimse yok önünde.
Üçüncüyüm. Mal Teddy.
İyi yarrağımı yiyin.
D N F oldu. Teddy, Kimi ve şey
Yok.
Arda.
Hı hı.
D N F olmayız ya, süre var.
Olmadık da.
D N F dedik o.
Daha otuz saniye var, otuz saniye.
D N F dedik o.
Teddy kesin D N F olacak ki.
Zeynep kaza yapmadan süre sıkıntımız var evet ama sakin sakin.
Allah Allah.
Ne sakin kardeşim, süre bitiyor.
Ne sakin kardeşim.
on saniye, on bir, on,
Ne sakini ka?
Kimi beşinci oluyor?
dokuz,
Kimi bitiremeyecek D N F kimi?
altı, beş, dört, hayır üç, iki, hayır.
Al.
D N F kimi?
Ne?
D N F Teddy. Teddy.
Senin konuşmaya neyin yüzün var amına koyayım?
<laughs>
D N F dedik o. D N F.
Ne sana bir şey mi yaptım? Bak böyle utanıyorum ya sizde.
Uta-, Te-, senin adına utandı Teddy.
Ben oynatmayacağım oğlum bu playlist'te, ona görürsünüz. Ben söylüyorum.
Hadi gel. Bunu Gogo da yapıyordu, ne
D
Hadi gel falan
oldu,
N F.
diyor hala.
sikildi.
Ne?
Like attım, güzel map.
Lütfen.
Abi.